Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arçelik çamaşır makinemizde bu şekilde bir problem var. Şimdi bu şekilde yanıp sönüyor. Herhangi bir programı ayarlayacağımız zaman da geri gidiyor ve programı ayarlayamıyoruz. Yani OK'ye basana kadar gittiği için kapatıyor. Böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir kere servis çağırdık. Bir sürü hani ödeme de yaptık ama istediğimiz çözümü elde edemedik arkadaşlar. Şimdi bu makineyi ben öncelikle bir kendim söküp bakmak istedim. Zaten şu anda garanti kapsamında değil. Garantisi bitti. Yani şu anda bu makinenin sıfırı arkadaşlar 40 bin lira civarında. Servis çağırsanız servis bunun beyninin yandığını, değişmesi gerektiğini söylüyor %90. O da ciddi rakamlara tekabül ediyor. Şu anda öncelikle bir kendim deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi makinenin kapağını açtık. Şurayı görüyorsunuz, pas yapmış arkadaşlar. Şimdi bu makinenin sıkıntısı neydi abi? Anakart ekranı yanıyor sönüyor, yanıyor sönüyor ve biz buna program ayarlayamıyoruz. Yani aslında anakart çalışıyor ama bir yerde temassızlık olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi temassızlık neden olur abi? Bakın şimdi şuranın pas yapmış olması arkadaşlar, tamam mı? Beni şüphelendiriyor. Neden şüphelendiriyor? Demek ki buradan bir yerden su girdi. Artık şuralarda bir yerde bir tanesinde ya dibinde bir oksit oldu, bir şey oldu. Ondan yapabilir diye şüpheleniyorum. Bir ikincisi şu anakartın soketlerinden bir tanesi iyi oturmamış olabilir. Çünkü bir temassızlık var arkadaşlar. Yani anakart aslında ben makineyi eğer ki programı ayarlayıp başlatabilirsem görevini yapıyor. Yani anakart sağlam. Anakart sağlam, sadece bir yerde bir temassızlık var. Enerji kesiyor. Şimdi bunu birlikte arayacağız, bakacağız. Bakalım sonuç ne olacak, yapabileceğiz. Değil mi arkadaşlar? Şuna olabildiğince az deterjan koyun ya. Şuna olabildiğince az deterjan koyun ya. Deterjan var diye dolduruyorsunuz deterjan arkadaş. Köpük de buralardan giriyor. Bunlar oksit yapıyor işte. Hatta koymayın abi. Ön yıkama yapmayın yani. Gerek yok ya. Atın abi içeride şeyi. Fatih Bank nasıl yapıyor? Atıyor içerisine deterjan abi.
Yapalım. Size şurayı da bir göstereyim. Bakın şimdi anakartım bu. Anakart bu arkadaşlar. Şimdi benim şüphelendiğim ne biliyor musunuz? Bakın şimdi şuradan. Bakın şuradaki şeyi görüyor musunuz? Bunlar hep deterjan kalıntıları, tamam mı? Bunlar hep deterjan kalıntısı arkadaşlar. Yani bu içeride su dönmeye başladığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Şu anda deterjan kalıntısı olan şey köpük oluyor, tamam mı? Bu köpük de bakın şimdi bu conta. Şimdi bu conta burada çok hoş bir conta değil. Bu ne biçim bir conta bu ya bu? Bu ne biçim bir conta arkadaş ya? Bu conta iyi bir conta değil, tamam. Bu köpük buradan buraya sızdığı zaman abi, tamam mı? Bunun içine bence oksit yaptı. Bazı devreler o yüzden tam böyle temas edemiyor. Tam temas edemediği için de bizim ekranımız yanıp yanıp sönüyor diye ben tahmin ediyorum. Zaten bu makineyi hani benim kendi yapabileceğime inanma sebebim bu. Yani şimdi çıkartacağım. Güzelce içinin oksidini falan bir bakacağım. Temizleyeceğim, kurulayacağım. Ondan sonra bakacağız. Hep birlikte deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bizim anakartımız gördüğünüz gibi burada. Bunlar tuşlarımız abi. Çevirme düğmemiz. Bakın. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şurayı görüyor musunuz abi bak. Ne? Oksit. Yani buraya bir şeyler girmiş. Şimdi şöyle arkasına bakıyoruz. Arkası da bu şekilde. Şimdi işte arkadaşlar siz de şöyle bir bakın. Ben şöyle bir oksit bakıyorum.
Bu gayet güzel abi. Bunda bir şey yok. Yani şöyle bir elimizi gezdirelim de. Şöyle varsa da ufak tefek temassızlıklar gitsin yani. Şimdi şu arkadaş burası. Herhangi bir sıkıntı gördüğünüz gibi yok. Şuralarda herhangi bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Buralarda da bir sıkıntı yok. Şu anda bu kartta herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu kartı yerine geri takalım abi. Arkadaşlar şu anda deterjanlarını temizleyelim ki. Ya bu buradan suyu atıyor biliyor musunuz? Baksana abi, bak bak bak. Yani şu contayı zamanında bence adam akıllı oturtturamamışlar abi, tamam mı? Yani şimdi servislere de bir şey demek istemiyorum ama arkadaş işini adam gibi yapmayacaksan da yapma. Tamam mı? Biz senin yüzünden burada böyle uğraşmak zorunda değiliz yani. İşinizi adam gibi yapın. Adam. İşinizi adam gibi yapın. Akşam eve gittiğinizde de çoluğunuza çocuğunuza yedirdiğiniz ekmeğin helal olduğunu anlayın yani. Gelip yalandan çalıştırıp 2 gün sonra benim başıma bunu böyle bela etmek. Yani ondan sonra senin kazandığın para helal falan değil kardeşim, tamam mı?
Bir fiş takıp denemek istiyorum. Bir sonucu bir görelim. Ona göre hareket edelim. Ne dersiniz? Bence mantıklı. Ama fiş nerede? Evet arkadaşlar, şimdi fişi bir takacağız, deneyeceğiz. Sizi şöyle koysak buradan panel gözüküyor. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bakacağız sonuç ne oluyor. Evet, ekranımız şu anda geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıp sönme kalmadı. İşlem başarılı. Muhtemelen bir tane sokette temassızlık vardı. Söktük, taktık, oldu. Şimdi arkadaşlar onu yaptık, oldu. Ama tekrardan uyarıyorum. Yani bakın burası deterjan gözü, tamam mı? Bakın deterjan gözü, Allah'ınızı seversiniz. Görüyorsunuz değil mi? Bakın nasıl pas yapmış. Şimdi buraya deterjan tamam koyun. Ön yıkama yapmanız gerekiyor. Az koyun abi, tamam mı? Deterjanınızı olabildiğince az koyun çünkü köpürüyor bu deterjan, köpürüyor, bunları mahvediyor. Veya yani hiç ön yıkama yapmasanız da olur bu arada. Atın abi deterjanı çamaşırın içine buraya. Atın abi içine, çalıştırın, yıkasın. Ve bu şekilde makinenizin ömrünü de uzatabilirsiniz. Yalandan yere yani şimdi şu makine yani dediğim gibi olmuş dünya para. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bakın şimdi şöyle şurada ayarını da değiştirelim. Bakın görüyorsunuz. İstediğim programı istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Yani parası çok olan arkadaşa diyecek bir şeyim yok. Ama maddi şeyi kısıtlı olan ve böyle şeylerle uğraşmayı seven arkadaşlarım en azından, yani eğer ki garantisi yoksa tabii bu arada, garantisi varsa hiçbir şekilde dokunmayın, servis çağırın arkadaşlar. Gelsin yapsın, çünkü onların işi bu abi. Gelsinler yapsınlar. Yapamadılar mı? Bir daha gelsinler, bir daha yapsınlar. Yani yapana kadar servisi çağırın abi. Çünkü bu arkadaş, bunun garantisi var. Bunu yapmak zorundalar.
Ama garantisi bitmişse ve size yani 10 bin liralar böyle yüksek rakamlar çıkartıyorsalar arkadaşlar, ilk önce hani erinmeyin, sökün abi. Yani bakın şu anda videonun uzun hali tam 1 saat oldu. Ya benim 1 saatimi aldı ama ben bir de bilmediğim halde ilk defa ömür hayatımda ilk defa bir çamaşır makinesinin beynini söktüm. Ya bilmediğim halde bunu 1 saatte ben yapabildim. Yani azıcık eli yatkın olan birisi bunu yapabilir. En azından denemiş olursunuz. Yani çünkü hayatta denemek de var, yanılmak da var abi. Deneyin, yaparsanız yapamazsınız. Yapamazsanız zaten ya servis çağıracaksınız yahut da bunun yenisini alacaksınız. Yani kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Benden size bir tavsiye olsun arkadaşlar. Şimdi bunu toplayalım, eski haline getirelim arkadaşlar. Fişini siz nereye bakıyorsunuz? Makineye bakın ya. Taktık. Evet arkadaşlar. Bugün de bir işi başardık. Gördüğünüz gibi gayet başarılı oldu. Bazı şeyleri denemeden yapıp yapamayacağınızı hiçbir zaman bilemezsiniz arkadaşlar. O yüzden denemeniz gerekiyor. Bu videomuz bu kadardı. Çamaşır makinamızı servise göndermeden yahut da çöpe atmadan tamirini gerçekleştirdik arkadaşlar. 10.000 liramız yahut da 40.000 liramız cebimizde kaldı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu ve bunun gibi videolar için kanalımızı takip etmeyi, bizleri beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.